Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle pet takası yapacağız. Gördüğünüz gibi şu an takas attım. Koyduğumuzu geri alamayız. Önce yaygından başlıyoruz. Ben koydum. O bakalım <laughs> Sultan papağanı koydu. Aynı koyduk. Nerede? Bakmak yok bir de artık. Direkt koyacağız. Şimdi nereye? Sıra dışına geçtik herhalde. Evet. Ne koysam acaba? Ne koysam? Ne koysam? Yeşillerden. <clears throat> Sizce hangisini koyayım ya? Bence şunu koysam mı artık? Koyayım. Bakalım o ne koyacak. <clears throat> Biraz hızlı olsun. At koydu. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Ablam geldi de arkadaşlar. O yüzden durmak zorunda kaldık. Aldık. Şimdi bakalım başka neler. Nadir. Ne koyacağım? Bunu koyacağım. Aa, kirpiyi severim yani. Şimdi neredesin? <clears throat> Nadirden sonra efsanevi geliyor. Bunu koyacağım. Ve takas bittikten sonra oyunlar oynayacağız. Nadir nadir. <laughs> Ay nadir diyorum, efsanevi. Efsanevi. Dur yazalım. Efsanevi. Ne koyacak? Çok merak ettim. Hızlı. Hadi yazalım, hadi millet. Bekliyorum da tabii. <clears throat> Efsanevi yazalım, efsanevi. Hızlı yazalım. Hadi yazalım. Tövbe tövbe, ben efsanevi yazıyor. Bu ne yazıyor?
<clears throat> Bekleyelim. Aha, ayıcık koydu. Aha, inşallah. Kuzenlikten seni reddediyorum. Hatta dur, istemiyor belki. Şimdi uçağımıza binelim. Artık karışık koyuyoruz arkadaşlar. Koyduğumuzu geri alamayız. Bakmak da yok. Bakalım ne koyacak. Kış köpeğini aldım. Bir dakika. Arkadaşlar, kış köpeğini aldım. Şimdi karışık koyuyoruz. Seçtiğinde bana bakar. 1, 2, 3. <laughs> Ben de dolu dolu sultan papağanı var zaten ya. <laughs> 1. Ben koyuyorum. Bittiyse. 1, 2, 3. Bakın ya. <laughs> Yapacak bir şey yok. Geri almak da yok. <clears throat> Arkadaşlar. Oha. Sultan papağanlarım nereye gitti? Tamam, saklamış. 1, 2, 3. Bunda da hep sultan papağanı var. Tövbe tövbe. Esila arkadaşım gelmiş. 1, 2, 3. Ne anladım ben bu işten? Kucağıma bir gelse. Kaçıracağım bunu. Kimse gelmesin. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, ablam gelmişti de ondan çok komik bir şey yaşandı aramızda. Şimdi şurada pet takası yapalım da kimse bizi görmesin. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, ablam da gelecek. Şimdi biz kaçıyor, beni beklesene. Bindim. Şimdi Sadık Dost'a takas edeceğiz. Bu sefer efsanevi koyalım bence, yeter. 1. Efsanevilere gir. 1, 2, 3. Efsanevi.
Ya ablam yanlışlıkla attı arkadaşlar. Efsanevi efsanevi. Dur dur sen göreceksin. Sultan Papağanı, Sultan Papağanı. Çok güzel. Şimdi devam ediyoruz. Bu sefer oyun oynayalım. Bir tur. İn. Arabadan in. Heh, gel. Gir içeriye. Burada 15 kez birinci yapmaya çalışacağım arkadaşımı. Ay kuzenimiz işte. 15 kez birinci yapılınca şu araba alınıyor. O yüzden şimdi 15 kez birinci yapmaya çalışacağım. Gelmesini bekliyorum tabii gelirse. Gelsene. Tövbe tövbe. Gelse şaşırırım valla. Heh, yok. Sadık dosta kat etmeyeceğiz. Burada 15 kez birinci yapmaya çalışacağım ve sana araba alacağım. Gel. Nereye gidiyorsun deli? O zaman gel arabalarımızı... Ama her bir tur oynayalım. Sana araba kazandıracağım. Gel. Bir tur. Harbi tur. Bir tur. Bir tur oynayalım. Bir dakika. Hangi arabayı seçeyim? Bunu seçeceğim. Bu araba oyunun kendi arabası zaten. O yüzden çok seviyorum. Direkt hazırlanıyorum böyle. Çarptım da birini yavaşladım. Allah. Ölüyordum. Alabildiğince gitmeye çalışıyorum. Bir de oyunun kendi arabası olmasına rağmen çok hızlı. Hızlıca doluyor bir de. Şuradan hızlıca bir geçsem. Bu hesap bana ait yani. İstediğim kişileri alıyorum. Mesela ablam. Bu hesap bana ait. Oyunun arada bir kendi kamerası oyunu diyorum. YouTube'un kendi kamerasıyla da yapabilirim arada bir. Alparslan da hep ağlıyor neyse. Hızlıca geçerse Allah ölüyordum.
Hızlıca şuradan geçsem. Bomba füze gibi atlıyorum. Çok iyi. Şu kişi kimse de artık onu geçsem. Onu kazananlardan alacağım neredeyse. Geçemedim. <clears throat> Ay, iki kat ödül yaptım yanlışlıkla. Arkadaşlar, yanlışlıkla iki kat ödül yaptım. O yüzden reklam geldi. Şimdi çıkıyoruz. Kuzenimle arabalarımızı göstereceğiz. Bir ben bir o, bir ben bir o diye. Şimdi onun yanına gitmeye çalışıyorum gidebilirsem. Nerede? <clears throat> Ay. Geldim. Geliyorum. Beklerse geliyorum. Sonra ben evlerine bakacağım. Hangi evler var? Benim evlerimi biliyorsunuz zaten. Nerede? Neredesin? Ay, yanlış arabaya bindim hep. Şu geliyor. İnşallah. Şurada bir yerde. Başka bir dünyaya gitmiş. Şimdi ondan geliyorum. <clears throat> Geldim de. Burası nere lan? Tövbe tövbe. Nerede? Aşağı inmesini bekliyorum buradaysa. Aşağı inerse buradaymış. Gel. Gelsene. Nehir de benden geldi. Gel. Hayır olmaz mı? Aşağı inebilir misin? Tamam, beni bırak şimdi burada. Gel arabalarımızı göstererek. İlk ben gösteriyorum. Birinci arabam bu. 100 elması almıştım. <clears throat> Sıra sende. Birinci arabam bu. Oo, bu güzelmiş. Şimdi in ikinciyi göster. Benim ikinci arabam bu. <clears throat> O herkese var. Üçüncü arabam bu. Dördüncü arabam bu. Yoksa normal bekle. Beşinci arabam bu. Yok. Altıncı arabam bu. Yedinci arabam bu. Sekizinci arabam bu. Dokuzuncu arabam da bu. O bal kabağını bir gösterebilir misin? Nasıl? Mış diye bak. Hayırdır kardeş, 50. Ben de 50. gündeyim. Bir dakika telefonu bir alayım. Ondan bakacağım nasılmış.
Oyun güzel. Oyun güzel diyorum, tövbe tövbe. Şey güzel işte, araba. <clears throat> Şuradan arkadaşıma da ne verebilirim? Şunu vereyim. Bakalım kabul edecek mi? Bu Sultan Papağanı biriktirmeye çalışıyorum. Yanlışlıkla oldu. Arkadaşlık da nehir ya. Hayvanların içinse yani arkadaşlık kurmayın daha iyi. Şimdi sıra danslarımızda. Benim birinci dansım bu. En üstten başlıyoruz. Nerede kız? Beni kucağına taşısın. Buradayım burada. Bekle bekle. Geliyorum. Şimdi dünyadan çıkalım. Ah, ya da çıkmayalım. Burada beni bırak. Heh, şimdi en üstten başlayarak danslarımızı gösteririz. Benim bu var. En üstten. Hepsini değil. Aldıklarını gösteriyoruz sadece. Bunu almışsın. Bunu almışsın. Tamam. Şimdi bende bu var. Bu var. Bir de bu var. İkinci kata geç. En alttan. Aldıklarını göster. Sadece aldıklarını. Ha, yanlışlıkla koydum. Aldıklarını göster buradan. Bir bunu almış. Bir de bunu. Sıra bende. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bir de bunu aldım. Sıra en alttaki de aldığımız danslarda. En alttan başlıyorum ben. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Yakıyorum. Bunu aldım. <clears throat> Bunu aldım. Bitmiş onun. Bunu aldım. Bunu aldım. Ve bunu aldım. Benim danslarım da bu kadar. Aralarından en çok sevdiğim de bu. Şimdi ben şu kostümümü giyeceğim. Beraber dans edeceğiz. Bunu 4 arkadaş davet edince alıyoruz zaten. Benle beraber dans edecek şimdi.
3 arkadaş daha davet edebilirsem artık. Beraber dans ediyoruz. Gerçek adını söylemek istemiyor. O yüzden zaten adını <laughs> yazmıyor. Şimdi benim bu oyun herhalde bunun. Oyun bunun. Evet, şimdi benim oyunuma gidelim. Benim de oyunum var. Yeni oyun daha yapıyormuş. Onu bitirmemiş. Ben bir tane yapacağım. Zaten bir tanesini yapana kadar belim kırıldı. Oyunlarıma girelim. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi benim oyunuma geçiyoruz arkadaşlar. Geçtik. Benden gir. Girerse 5 dakika beklesin, öyle girsin bence. Heh, şimdi girebilir artık. <clears throat> Benim oyunum da böyle. Şuradan ay karakterimi bir değiştireyim. Şuradan maviyi seçiyorum. Hemen başlıyorum. İnse. İnsene. Oynuyoruz. Anam yanacaktım. Oynuyoruz. Allah yandım. Önce bitiren kazanır yapıyoruz biz şu anda. Ben öndeyim. Şuradan geçsem şu ay düşüyordum. <clears throat> Şu anda ben öndeyim. Aa! Ucu ucuna kaçırdım. Beni yenemeyeceğini bildiği için gelemiyor. Şu anda bir şeyler yapıyor envanterinde. Allah. Yenerse ona bir hediyem var. Yenen kaybedenden bir hayvan verecek karşısına hediye olarak. O da kendi isteğine bağlı. Yani hangisini vereceğine bağlı. Ben mesela belki bunu veririm. 2019 petimi veririm belki, bilmiyorum. Şu anda ben onu geçtiğim için, önde olduğum için bana verecek gibime geliyor.
Efsanevi yaygın, hiç karışamıyoruz. Kendisine verecekse artık. Burayı şöyle yaparak şöyle atlatıyorum ve devam ediyorum. Yok, kalsın kalsın. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, kuzenim gitmek zorunda kaldı. Kendi evlerine gidecekler. Bir videomuzun daha sonuna geldi. Görüşmek üzere. Bay bay.